Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir ev yapacağız. Evimizi şuraya yapmayı düşünüyorum. Ben video arkası odunlar kastım. Hemen şu odunları da pişmişe çevirelim. Şunları da çevirdik. Şu kalsın, belki lazım olur. Hemen saati da gündüz yapalım. Evimizi dediğim gibi şuraya yapmayı düşünüyorum. Şurada olsun. Bakın, yuvarlak bir ev yapmayı düşünüyorum. Ki 3 tane şuraya, 2 tane şuraya, 2 tane şuraya, bir tane şuraya. Yine 2 tane şuraya, bir tane de şuraya. Bir dakika. Ayarlardan şunu biraz arttıralım. Şunu 80'miş. 90 yapalım. Evet, şöyle daha güzel oldu. Aynı mı? Evet, aynı. Şuraya da 2 tane. Hayır, bir tane. 2 tane. Şuraya bir tane. Şurayı da 2 tane. Bakın. 2 tane de şöyle. Hemen şurada da aynısını yapalım. Şöyle. Şurada da 2 tane. Şurayı da 2 tane. Şurayı bir tane. Bakalım şurada 3 tane ortada olacak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 12 tane. 3 olsa aynı oldu galiba. Şöyle yapsak aynı mı? Galiba aynı. Bakalım 3 tane de şuraya. Hayır, aynı değil. Şuradan şöyle geliyor, geliyor. Şuraya. 1, 2, 3 tane şuraya. Şu aynı değil. Şuraya nereye gidiyor? Şurada şuraya gidiyor. O zaman şurada 2 tane olacak. Doğru. Şunu şöyle yapacağız. Doğru ya abicim.
Bakalım oldu mu şimdi? Evet, şimdi oldu. Şuraya da yapalım 2 tane. Yine 2 tane. Yine 2. Şurada ne? 2. 2 tane de şuraya. 2 tane de şuraya. Şunları da koyduk muyduk? Tamamdır. Evet, evimiz böyle oldu. Odun çatmayacak ama olacak. Arkadaşlar şunu uzatacağım. Ben video saklayayım. Uzatıp hemen geliyor. Arkadaşlar evimizi tamamladık. Şöyle oldu. Şimdi camları yapmak kaldı. Üzerinde de böyle yaptım. Şuraları cam yapacağım. Bakalım bizde cam var mı? Odun çatmadı. O yüzden ben yine odun kastım. Lan yanlış koydum. Cam Allah'tan varmış. Yoksa olmazdı. Şimdi şu camlar kalın mı? Evet. Neyse kalın olsun. Yine saati gündüz yapalım. MLG yapabilir miyiz? Yapamadım. Şunu koydum ama canım da gitti. Şimdi şunları kata ayıracağım. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat böyle. Bu arada kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın ki video koydukta size bildirim gelsin. Böylelikle videolarından daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Şimdi kıralım. Odun bitti. Hemen şunları da çevirelim şu oduna. Kaç tane olacak? 2 64'lük oldu. 3 oldu. 3 64'lük oldu. Bitti. Şuralarda yapalım. Yukarı kata çıkan merdiven şurada olsun bence.
Şunları da yapalım. Arkadaşlar videoyu yine saklayayım. Ben şuraları yapıp hemen geliyorum. Şu zemini yaptım arkadaşlar. Bence şunu karta ayırmayayım. Şurası böyle hündür olsun. Bence böyle daha iyi duruyor. Ne karanlıkmış ya şurası. Hemen evimize ışık getirelim. Diğer videoda ne yapayım yorumlara yazabilirsiniz. Meşale yok mu ya? Neyse evimizdekileri alalım. Şurada ne iş var? 6 tane yeter ya bence. Yine evimizi yapacağım. Yes, bu defa yaptım. Bir tane şuraya koyalım. İçeriye de koyalım. Şimdi buralara da koyalım. Şimdi camları yapacağız. Evimizin kapısı neredeydi? Şurada. Şuralar açık kalmış ya. Şuraları bağlayalım. Evimizin camları şurada olacak. Bakın şöyle oluyor. Şurada boşluk bırakıp şuralarda cam yapacağım. Aynı mı oldu? Hayır. Bir tık daha yükseltirsek. Evet, şimdi aynı. Şurayı da aynısını yapalım. Çok mu hündür oldu? Yani bayırdan bakalım. Gayet iyi ya bence. Bir tık sanki alçaltırsak daha iyi olur. Şunu kıralım. Şöyle şöyle şöyle. Bir tık alçaltalım. Evet, şöyle daha iyi oldu. Şimdi onlardan şuraya da yapalım. Bu kaç blok hündürdeydi? 1, 2, 3, 4.
4 şöyle. Yanlış kırdım ya. Bakın aynı mı oldu? Evet galiba. Şuraları şöyle yapacağım. Daha iyi gözüküyor bence. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İyi oluyor ya bence. Şuralarda yapalım. Lan ne oldu? Bug oldu az önce. Bakalım. Evet ya, güzel oldu bence şöyle. Hemen camlarımızı koyalım. Cam yeter ya umarım. Evet evet yeter yeter. Şuralarda yapalım. Bunları kıralım. Yanlış koydum. <coughs> Şuralarda koyalım. Şuralarda koyduk muydu? Tamamdır. Şuraları yaptık. Hemen hava durumunu açık. Saati da gündüz yapalım. Evet şöyle güzel oldu. Bence güzel oldu. Merdiveni şurada yapmayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Şunun kıraklarının her tarafı yok. Şu tarafı sadece merdiven olacak. Şöyle yapalım. Şöyle iyi oluyor. Aklıma fikir geldi. Şöyle yapayım ben. Bakın arkadaşlar. Şöyle geliyor geliyor. Şöyle çık. Kayıp nasıl oldu? İyi oldu. Şurayı kapatalım. Şuraları kapatalım ya. Sadece orada şey olsun. Merdiven. Evet böyle daha iyi oldu sanki. Bakalım. Evet. Şunu kıralım. Hayır. Altını dolduralım. Lan yanlış koyuyoruz.
Evet, şöyle daha iyi oldu. Şuraları da kapatalım o zaman. Aklıma fikir geldi. Şuralarda cam yapalım. Bir dakika. Yeter mi cam? Aa, iki tane. 3, 4, yetti. Şuraları şöyle yaptım. Kır, şuraları kapat. Şu orada kaldı ya. Şunu şuraya atalım. Lan gelmedi. Nasıl alabiliriz? Şunu şuraya attık. Bir dakika. Şöyle çıkalım. Şunu geldi mi? Yine gelmedi. Neyse. Şuranı kırıp. Evet, şöyle daha güzel oldu. Şöyle oldu videomuz. Altı da sonraki videolarda yaparız. Hemen kapı yapalım. Kapı kapı. Lan yanlışlıkla 9 tane kapı yaptım. 3 tane oraya koydum. Yine emeci yapacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Yapamadım. Neyse, şuraya kapıyı koyalım. Şöyle oldu. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoda yeni ev yaptık. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, salamat kalın.